Gözaltı morluklarına en iyi işlem nedir?
Bazı mezoterapik ajanlarımız var. Renk açma, beyazlatma etkisi verebilecek olan. Somon D N A'nın yine gözaltı morlukları için kullanılabilen, gözaltına enjekte edilebilen daha soft versiyonları var. Hı. Yine bazı farklı markaların gözaltı gençlik aşısı başlığı altında, hyaluronik asitin içerisinde başka yine gözaltının rengini açık amino asitler konmuş ürünleri var. Ben birinci sırada ilk önce mezoterapileri görüyorum. Yaş almakla cilt kurudukça, gözaltı inceldikçe bu bölgede lekelenmeler ve ince kılcallar olmaya başlar. İşte o zaman da B B L ışın tedavisiyle birlikte mezoterapi yapmak daha iyidir gibi düşünebilir.
Anladım.
Çok eskiden yapılmış ışık dolgusu öyküleri var. Öyle olan danışanlarda varsa o dolguyu mutlaka eritiyoruz. Sadece bu bölgede hani dolguları tamamlıyoruz. Yine malar beke değmiyoruz.
Anladım. Değil mi?
Kare kısmına girmemeye çalışıyoruz. Yine olanın dolaşımını hızlandıracak mezoterapik ajanlardan faydalanıyoruz ve böyle tedavi sürecine başlıyoruz.
Böyle tedavi yapıyorsunuz.